Bugün seninle bir oyun oynayalım. Ben bir kurgu, sen bir yönetmen. Gülüşün cennetten bir fragman, duygularıma yok bir tercüman. Hayatım ellerinde be kadın. Hayatım ellerinde be kadın. Varla, varla yok arasında kaldım. Sen yerden göğe kadar haklıydın. Vefasız aşkım, alın yazım. Gelmedi, göremedim, kalbim sil at. Bitmesin isterdim umutlar. Aramıza girmiş yabancı kollar. Umutlarım soldu yürekte. Gökten bir rahmet olup yağsan, gökten bir rahmet olup yağsan, bir nur gibi kalbime dolsan, milletin gözünde ben bir aşık, ben bir sevdalı olsam, senden vazgeçmem ki sılam. Ben her şarkımda seni yazdım. Hayatımı, hayatımdan öyle, öyle anılar aldım. Bir, iki, üç, dört yeter artık. Ölüm, ölüm bana bir son ver artık. Beyazlar içinde gülmek hayalim. Kefenim olsun tek bir dileğim. Benden bu kadar yeter artık pes. Azrail, Azrail hadi nefesimi kes. Çok düşündüm aklım başımda. Tek bir neden sendin intihara. Şimdi, şimdi finali geldim bu filmin. Dostum, dostum sakın söyleme sevdiğime. Hakkınızı helal edin, hakkınızı helal edin bu gence. Bir, iki, üç, dört, kapandı perde. Sen mi geldin? Sevdiğini mi söylüyorsun şimdi bana? Sevdiğini mi söylüyorsun şimdi bana kadın? Ben artık ölüyorum. Geri dönüşü kalmadı. Geri dönüşü kalmadı. Azrail'i görür gibiyim. Elveda be kadın. Ben seni, ben seni öyle sevdim kadın. Şimdi, şimdi artık ölüyorum. Ölüyorum be kadın.